Yalçın sen bizden para aldın. Bak benim başıma bir şey gelirse sen de yanarsın.
Sen susacak mısın? Şu ucuz muhabbeti de bir kapat.
Sağ salim varmış değil mi?
Sesi iyi geliyordu. Seni bekliyormuş. Uskumru köy yolunun orada bir sapak varmış. Oradan sola dönünce.
Ben bakarım. Kilidi aç.
Vurma! Vururum! Yemin ederim vururum. Patlatırım beynini. Çek sağa! Çek sağa! Çek sağa! Söyle sağa çeksin.
Durdur arabayı.
Dağıtırım beyninizi.
Durdur arabayı, durdur!
Sıkarım ha. Çek dedim hadi! İn aşağı. Vurma. İn aşağı. Hadi!
Eda?
Nerede o?
Kim?
Nerede o aşağılık yalancı?
İrfan'ı mı soruyorsun? Vallahi yok. Olsa dükkan senin.
Benimle alay ediyorsun değil mi? Ha? Eda delirdi. Kıskançlık krizine girdi. Hırsızlık bile yaptı diyorsun değil mi?
Hayır demiyorum.
Annesinin yüzüğünü İlay'a vermiş. Ben hala aptal gibi onun yüzüğünü takıyorum.
Dur, dur.
Sıkışmış işte.
Bırak, bırak. Bana bırak.
Hayatım gibi buna sıkışmış. Yok. Yok olmadı. Ne yaptıysam unutturamadım İlay'ı. Yine ona gitti. Deniz'in canından çok sevdiği halde gitti. Beni sevdiğini zannetmiştim. Şefkatmiş. Deniz'den ondan başka hayatım olmadığını bildiği için şefkat duyuyormuş. Ben başka hayat bilmiyorum ki Egemen. Ben artık kim olduğumu bilmiyorum.
İrfan seni tanımıyor ama ben İrfan'dan önceki Eda'yı tanıyorum. Muhteşem bir hatundu. Ben sana anlatayım.